Evet kuşlar, geldim.
Kanka sana bir şey göstereceğim. Gel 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 gel.
Kankam bir şey gösterecekmiş.
Sensörü algılıyor mu?
Hareket Yok mu hareket efekti? Kanka. Yok artık. Yok artık. Kanka artık gel çıkalım buradan.
Şuna bak.
Aynı değil mi?
Şaka mısın deme.
Oh. Oo, burada.
Kanka bir de şunun ağzına bak.
Çok gerçekçi. O da aynı. Aynı.
Bir de yakından görüntüle bak.
Kanka.
Isırsın kamerayı. Sesi nasıl geliyor?
Tamam. Kanka tamam, hadi gidelim buradan.
Tamam, ben biraz dinozorla
Kuşlar, videomuz bitmedi ama Toyzz Shop'tan çıkıyoruz.
T-Rex'le vakit geçirip geliyorum.
Bir iki yere daha gideceğiz. Orada görüşürüz. Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Yanımda Blaze var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün Mufasa Aslan Kral filmini izledik.
Evet. Kuşçuklar ve şimdi de Toyzz Shop'a geldik. Vlog çekiyoruz. Birazdan başka yerlere de gideriz. Ama önce bilerek buraya geldik. Oo. Yani.
Şuradaki otomobillere bak kanka.
Kanka ne yapıyorsun?
Şuna bak.
Spider-Man Ford GT mi?
Bugatti, Bugatti.
Bugatti Chiron. Oho. Severiz severiz. Başka McLaren'lar falan var.
Aşağılarda yol canavarımsı bir şeyler görüyorum.
Oh, burada offroad arabamız, offroad aracımız da var.
Motosikletler.
Motosikletlere gıcıyım kanka. Ya ne yapıyorsun?
Revell uçak.
Revell'den F14D mi?
Uçak olur tabii.
Yok artık. Oh. <laughs> Kanka yanlış. 1180 lira yalnız.
Ah.
Şu devirde fiyatlar of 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 oldu yani kısaca.
Hadi gidelim. Yol canavarları.
Oho, Hot Wheels Monster Trucks'lar falan başka. Oh oh oh, baya baya güzel yalnız buralar.
Eyvah, inşaat çalışmaları.
Tamam. Şuradan kankam, şuradan, şuradan.
Bir dakika.
Kanka biraz dikkat etsen mi? Doğru düzgün bir gezi yapıyoruz burada.
Evet, bir dakika ama kanka ben bir şey arıyorum bir anda.
Şu kısımdaki Hot Wheels yol canavarı.
Kanka bir dakika, bir şey arıyorum diyorum.
Ne arıyorsun kanka?
Var mı ki burada? Bir dakika kuşçuklar. Şu an bir şey arıyorum ama ve lakin bulamadım. Yok mu? Ama buradaymış, buradaymış, buradalarmış. Kuşçuklar. Little Pet Shop.
Tamam, ne güzel minişler bunlar. Sonra bakarız.
Oo. Kanka ama şu an yakında ağırlık vereceğim şeyler bunlar oldukları için.
Vermesen mi yoksa?
Ne demek vermesin?
Ben de arama yapıp geliyorum kanka.
Tamam. Oho, yalnız hepsi çok güzel. <laughs> Kuşçuklar şuradakini, şuradakini, bir de şundan bende var. Evet, yine başladık minişleri koleksiyon yapmaya döndük diyelim. Kuşçuklar birazdan geri döneceğim. Takipte kalın. Videomuz bitmedi. Evet kuşçuklar, geldim.
Kanka sana bir şey göstereceğim. Gel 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 gel.
Kankam bir şey gösterecekmiş.
Sensör algılıyor mu?
Hareket etmiyor
Yok mu hareket efekti? Kanka. Yok artık. Yok artık. Kanka artık gel çıkalım buradan.
Şuna bak.
Bu aynı değil mi?
Şaka mısın deme.
Oh. Oo, burada. Bir dakika.
Kanka bir de şunun ağzına bak.
Çok gerçekçi. O da aynı. Aynı.
Bir de yakından görüntülü bak.
Kanka
Isırsın kamerayı. Sesi nasıl geliyor?
tamam. Kanka tamam, hadi gidelim buradan.
Tamam, ben biraz dinozorla
Kuşçuklar videomuz bitmedi ama Toyzz Shop'tan çıkıyoruz.
T-Rex'le vakit geçirip geliyorum.
Bir iki yere daha gideceğiz.
Al.
Orada görüşürüz. Evet kuşçuklar. Şimdi öncelikle AVM'de başka bir yere gidemedik çünkü saat geç olmuştu. Ama kuşçuklar Toyzz Shop'tan da kanadım boş dönmedim. Ve burada yeni minişlerimden Watermelon var. Ağaç kakan. Merhaba.
Evet. O da nereden bir tanesiydi ve kuşçuklar bunu aldık. Little Pet Shop'tan. Üçlü bir tane miniş paketi aldık. Bir tane martımız var. Bir tane susamurumuz var ve tatlı mı tatlı bir köpüşümüz var. Köpeciğimiz var. Şimdi bu yeni seride isimli vermedikleri için ben vermek zorundayım. Kuşçuklar, siz de tabii ki de ismi olmayan minişlere isim verebilirsiniz ama ismi olanların ismini lütfen değiştirmeyin. Bu beni rahatsız ediyor. Onları da rahatsız ediyor. Birazcık empati ya. Birazcık kendinizi onların yerine koyun ya. Neyse, ben onları açayım. Hemen geliyorum. Evet kuşçuklar. Şimdi paketin bir açılımını yaptım ama hepsini değil. Şimdi içinden çıkanlara bir bakalım. O köpeğin kartı çıktı. Bir tane seri 2 G7 kataloğumuz var. Ve tabii ki de olmazsa olmazımız Roblox kodu var. Bu arada kuşçuklar, Roblox'a ben artık sızmıyorum. Açılmasını bekleyeceğim. Doğru olan da bu zaten. Açılırsa bu kodların hepsini tek Roblox'a gireceğim ve minişleri dijitale taratacağım. Şimdi ise gelelim minişlerimizi açmaya. Minişlerimizi buradan çıkaralım kuşçuklar. Sonra görüşürüz. Kuşçuklar zor oldu ama yine de açmayı başardım ve işte minişlerimiz burada. Bir tane martımız var. Zaten bunları söyledim türlerini. Bu da kuşçuklar galiba elma. Sizde görünmüyor ama küçük bir yaprağı var. Onu da niye yeşile boyamadım? Basic Fun. Basic Fun ve Hasbro'nun yaptığı minişler bunlar. İşte bu köpecik çok tatlı. Yerim ben senin tipini. Kuşçuklar. Bunlara ben isimlerini bulacağım ve sonra bir videoda bütün G7 minişlerimi size tanıtacağım. İsimleriyle beraber. Burada da köpeğin kemiği, kemik görünümlü bir bisküvi aslında bu. Köpek bisküvisi bir şey. Ve ilk defa da benim susamuru oldu. İlk defa bir susamuru sahibi oldum. Daha önce LPS'de benim hiç susamurum olmadı. Bu ilk. Ve onun da balığı var. Sen de şöyle. Evet kuşçuklar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın.